Allah'ın sonsuz rahmeti. Bir gün Hz. Musa Rabbine niyaz etti. Ya Rabbi, bana dünyanın en günahkar insanını göster. Cenab-ı Hak ona bir yer tarif etti. Oraya git, en günahkar insanı göreceksin. Hz. Musa belirtilen yere vardığında sıradan görünen bir adamı ve küçük oğlunu gördü. Adam yorgun ve düşünceli bir halde gözlerinde yılların yükünü taşıyordu. Hz. Musa Rabbine tekrar yönelerek sordu. Ya Rabbi, peki dünyanın en günahsız insanı kimdir? Cenab-ı Hak onu tekrar aynı yere gönderdi. Hz. Musa tekrar o adamı görünce şaşkına döndü. Ya Rabbi, az önce bana en günahkar insanın bu olduğunu söylemiştin. Şimdi ise en günahsız insan olarak yine onu gösteriyorsun. Bunun hikmeti nedir? Allah Teala buyurdu. Ey Musa! Sen oradan ayrıldıktan sonra onun küçük çocuğu babasına bir soru sordu. O da öyle bir söz söyledi ki, işte o söz hürmetine ben onun bütün günahlarını affettim. Hz. Musa merakla bekledi. O sırada Allah Teala o konuşmayı ona gösterdi. Çocuk babasına sormuştu. Baba, şu yerdeki kum tanelerini sayabilir misin? Baba hüzünle gülümsedi. Hayır evladım, onları saymak imkansızdır. Peki, denizde kumlardan daha fazla ne var? Su damlaları yavrum. Denizdeki damlalardan daha fazla ne var baba? Baba içini çekerek başını eğdi ve derin bir mahcubiyetle cevap verdi. Benim günahlarım, yavrum. Onları ne ben sayabilirim ne de başka biri. Çocuk safiyane bir kalple tekrar sordu. Peki, senin günahlarından daha fazla ne var baba? Adamın gözleri doldu. İçinden derin bir nefes çekerek başını gökyüzüne kaldırdı ve gözyaşları içinde şöyle dedi. Allah'ın rahmeti ve merhameti, yavrum. Benim günahlarım ne kadar çok olursa olsun, Rabbimin affı onlardan daha büyüktür. İşte bu söz hürmetine Allah Teala o adamın bütün günahlarını affetti. Kaliteistecom'da neler mi var? En yeni trendlerden, derinlemesine analizlere, eğlenceli içeriklerden, ilginç bilgilerle dolu videolara kadar her şey. Yani sizin için buradayız. Eğer her şeyden biraz ama en iyisinden çok istiyorsanız doğru yerdesiniz. Her videomuzda sadece yeni bir şey öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda sizin de yorumlarınızla bu topluluğun bir parçası olmanıza olanak tanıyacağız. Unutmayın, her düşünceniz bizim için değerli. Hadi derin bir keşfe çıkalım, videoları izleyin, beğenin ve abone olmayı unutmayın. Çünkü burada her an yeni bir keşif yapacaksınız.